Efendim. Aleykümselam. Yo, Alanyaspor'dayız ya. Çekim yapıyoruz.
Tabii kulüp için çok önemli, şehir için çok önemli. Ben ve oyuncularım için de çok önemli. Çok önemsiyoruz bu maçı. En azından önümüzdeki hafta bu turu geçebilirsek kendi evimizde oynayacağız. Bu şehre bu heyecanı, seyircimiz katılamasa da bu heyecanı yaşatmak istiyoruz. İyi bir takımla oynayacağız. Gelenekleri olan, Avrupa'da oynamaya alışkın, kendi ülkesinin genelde zirveye oynayan takımlarından bir tanesiyle oynayacağız. Tabii ki kolay bir maç değil. Oyunu oynamaya çalışan, topa sahip olmaya çalışan bir rakiple oynayacağız. Fizik güçleri iyi. Bizden en büyük artıları 20'ye yakın maç oynamaları bu sene. Bizden daha hazır durumdalar. Ama biz taktik olarak ve mental olarak iyi hazırlandığımızı düşünüyoruz. 2 gündür rakibi iyi analiz ettiğimizi düşünüyoruz. Sahada yine kendi oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Topa sahip olmaya çalışıp çok pozisyona girmeye çalışacağız. Rakibi oynatmamaya çalışacağız. Kaybettiğimiz yerde baskı yapmaya çalışacağız. Bunları gerçekleştirdiğimizde ciddi ortada kafa kafaya çekişmeli bir maç olacağını düşünüyoruz. Zevkli bir maç olacağını düşünüyoruz. Tabii ki umarım turu atlayan taraf biz oluruz. Şu an tam kadro çalışıyoruz. 4 kalecimiz, 22 tane oyuncumuz, sakatımız yok. Bu bizim için güzel bir gösterge. Kamp döneminde de bu şekildeydi. Umarım bu şekilde devam ederiz. Bütün oyuncularım hazır. Dinlenme süremiz de bence yeterliydi. Maçtan 5 gün sonra maç oynayacağız. Tabii bizim için tek problem gözüken Rizespor maçı. 62-63 saat sonra ikinci bir maç oynayacağız. Orasını da bu maçı oynadıktan sonra inşallah iyi şekilde geçtikten sonra düşüneceğiz. Rotasyon yapıp yapmayacağımıza o zaman karar vereceğiz. Ama şu an full takım maça hazırız. Şu an takviye yapmayı düşündüğümüz mevki yok.
Takviye yapmanız gerek.
Takımımızdan genel olarak çok memnunuz. Tabii ki sayısal olarak eksik olduğumuz yerler var. Şu an olarak onu kendi içimizde tolere edebileceğimizi düşünüyoruz. Eğer olursa sayısal olarak eksik olduğumuz bir bölge var. Eğer oraya olursa Bir tane transfer olabilir ama onun dışında şu an öyle bir ihtiyacımız veya isteğimiz, arzumuz yok. Çok güzel bir soru çünkü herkes genelde işte Alanyaspor'un hazır bir kadrosu var, işte geçen seneki kadrosu var diye düşünüyor ama bizde irili ufaklı 15-16'ya yakın oyuncu gitti. Tabii buna 3. 4. kaleciler, 2. kaleciler de dahil. Büyük bir değişim yaşıyoruz aslında. Belki 11'de sadece 3-4 tane yeni oyuncu var gibi gözüküyor ama bu sayı zamanla da değişebilir. Kadromuz genel olarak yenilendi ama adaptasyon sürecini iyi atlattık. Bunun sebebi de bence oyuncuların genel karakteri gerçekten çok iyi, çok çalışmayı seven, şu an birbirine bağlı arkadaşlık seviyesi üst düzeyde bir oyuncu grubum var. O yüzden çok mutluyum. Tabii ki transferlerden dolayı yönetimimize teşekkür ederiz. Çok iyi oyuncular bulduk, çok iyi oyuncular getirdiler bize. Umarım bu birlikteliğimiz, bu mutluluğumuz daim olur lig sonuna kadar. Amaçlarımızdan bir tanesi de buydu zaten, bir tanesi de buydu. Her geçen sene bunu daha aşağıya çekmeyi istiyoruz. Hem yarışmacı hem de üreten bir takım olmak istiyoruz. Benim antrenörlük hedeflerimden bir tanesi de bu. Takıma genç oyuncular monte etmekten yana hiçbir çekincem yok. O tarz oyuncuları yakaladığımız an değerlendirmek için fırsat kolluyoruz.
Bir de oyuncudan mı?
Yani Galatasaray için ama arkadaki çocuklara.